Kıymetli kardeşlerim, dua önemli bir ibadettir. Dua Allahu Teala Zülcelal Hazretlerin istediği bir ibadettir. <clears throat> Dua ibadetin özüdür. Hatta Furkan suresinin son ayeti kerimesinde Rabbimiz Celle Celaluhu şayet sizin duanız olmasa Allah size ne diye değer versin buyurur. Dua oldukça önemlidir. Zaten en büyük sığınağımız da Allah'tır. Bizim derdimiz çok, sıkıntımız çok. Ee, sığınacağımız Allah Celle Celaluhu Zülcelal Hazretleri var. Dolayısıyla e, dua bizim her zaman ihtiyacımız. Evde, sokakta, işte, e, savaşta, barışta, zenginlikte, fakirlikte, kıtlıkta, bollukta her zaman her yerde bizim duaya ihtiyacımız var. Dua bizim için olmazsa olmazımızdır. İşte Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem e, dua konusunda bizlere çok güzel bir müjde veriyor. Hani hepimiz dualarımızın makbul olmasını istiyoruz ya, dualarımız kabul olsun. Dualarımız Allah katında efendim değerli bulunsun ve istediklerimiz verilsin, sakındıklarımızdan korunalım diye hep dua ederiz ya. İşte makbul olan dualardan birisini Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir müjde olarak veriyor. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurdular ki inne lis-saimi, muhakkak ki oruçlu için vardır. Yani böyle bir de burada özellikle e, tekitli olarak muhakkak ki, elbette şu oruç tutan için muhakkak ki vardır. Ne vardır? Aynı fıdrihi, o iftar açtığı anda. Oruç tutan bir kimse imsaktan itibaren yemesinden içmesinden uzak kalmıştır. Allahu Teala emrettiği için yememiştir. Allahu Teala emrettiği için içmemiştir. Allahu Teala emrettiği için şehvetinden de uzak kalmıştır. Sadece ve sadece Allah'ın rızasını gerektiren işlerle meşgul olmuştur. Aç kalmıştır. İşte tam iftar anında artık e, akşam vakti gelecek ve iftarını açacak. İşte iftar anında ledaveten maturattu. Onun öyle bir duası vardır ki Allahu Teala oruçlunun iftar anında e, duasını reddetmiyor. Yani müminin iftar anında reddedilmeyen, oruçlu müminin iftar anında reddedilmeyen makbul bir duası vardır. Elhamdülillah. Ne güzel bir müjde. İftar anında hepimizin bir duası var. Makbul bir duası var. O halde bunu kaçırmayalım. Peki bu kime bir fırsattır? Oruç tutanlara bir fırsat. Oruç tutmayanlar bundan mahrumdur. Oruç tutmayanlar iftar anındaki makbul olan o duadan mahrumdur. Neler kaçırdığını oruç tutmayanlar bir görsünler. Ya bu sadece oruçta böyle. Yani namaz kılmayanların namaz kılmadıklarından dolayı neler kaçırdıklarını ah bir bilseler.
Kur'an okumayanların, Kur'an'la amel etmeyenlerin ah neler kaçırdıklarını bir bilseler. Allah-u Teala'nın haramlarını işleyenlerin haram işlemekle Allah-u Teala'nın indindeki o mükafat, sevaplar ah neler kaçırdıklarını bir bilseler. Allah-u Teala'nın emrini yerine getirmek muhteşem bir şekilde kazandırır. Ancak Allah-u Teala'nın emrini çiğnemek kişiye ancak ve ancak kaybettirir. Biz kazanmak istiyoruz. Biz kazanmak istiyoruz. O halde kazanmak isteyen oruç tutar, kazanmak isteyen Ramazan'ı değerlendirir, kazanmak isteyen Kur'an-ı Kerim'e sarılır, Kur'an'ı okur, Kur'an'la amel eder, kazanmak isteyen namaz kılar, kazanmak isteyen ailesine sahip çıkar, kazanmak isteyen iffetli olur, kazanmak isteyen günahlardan sakınır, kazanmak isteyen her daim Allah'ın rızası doğrultusunda hareket eder, kazanmak isteyen alemlere rahmet olarak gönderilmiş Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin ahlakına sımsıkı sarılır ve onun yolundan, onun izinden gider. Rabbimiz Celle Celaluhu cümlemizi oruç tutanlardan eylesin, orucuna iyicene sarılanlardan eylesin, Ramazan'a iyicene sarılanlardan eylesin ve Rabbimiz iftar anındaki o makbul duadan da nasipdar olan kullarından eylesin.